Beraberce izliyoruz. Buyursunlar.
Sonsuz saygılarımı fışkırtırım. <laughs> Evet.
Montla sıçmak bir hayat felsefesidir. Montla Sıçanlar Derneği, amacı olmayan grup. <laughs> Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç. Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç. Montu aldık, helaya gidiyoruz. Sıçıyoruz çatır çutur, deliye boku bırakıyoruz. Pencereyi sakın açmıyoruz. İçeri giren baba ana içeride boğuluyor, boğuluyor.
Ananı siktim çocuğu. Kay kay Berkay.
Hazırım. Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç. Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Oğlum sırıtma bak, belanı sikerim.
Manyak çocuk. Manyak çocuk. Manyak çocuk.
İtiraf et ve kurtul sen de, seviyorsan git konuş bence. Geceler bizim için bir eğlence, tabii senin için bir işkence. İtiraf et ve kurtul sen de, seviyorsan git konuş bence.
Arkadaşlar, burası bugünkü amacı olmayan grubun kapak fotoğrafı.
Geceler bizim için bir eğlence, tabii senin için bir işkence.
Odamızın özelliklerinden bahsedelim biraz.
Alt tarafı amaçsızca toparlanıp tak yaptık ama AOG kapanınca.
Burası aslında
Konuşunca olmuyor ama abi ben Bilkent'e gidiyorum o zaman. Lan ya ben lan ben.
Uyutursa seni sevdim gibi, sen yabancı kollarda. Gözlerine bakarken sözlerim uyutursa seni sevdim gibi, sen ya.
Computer.